Ay yıldızlı bayrağımla Avrupa yollarında koşarken, coşarken tüm Türkiye arkanızda. Sen
Toprak Razgatlıoğlu on altı Ekim bin dokuz yüz doksan altı Antalya Alanya doğumlu olan milli motosiklet yarışçısıdır. Tek teker Arif olarak bilinen ünlü motosikletçinin oğludur. Superbike Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi temsil etmiştir.
Biz söyleriz, diğerleri sadece sevebilir ama bizse uğruna ölebiliriz. Bitmez bu aşk, biz bekleriz, ölümüne kadardır sevgimiz. Kupayı alsan da almasan da biz de senin için ölebiliriz.
Naim Süleymanoğlu bin dokuz yüz altmış yedi Bulgaristan doğumludur. Dünya Gençlik Şampiyonluk Ligi'ne katılmıştır. on beş yaşında katıldığı yerde iki altın madalya kazanmıştır. yedi kez dünya şampiyonu olmuştur. kırk altı dünya rekoru kırmıştır. Geçirdiği karaciğer nakli ve beyin kanaması yüzünden hayatına gözlerini yummuştur. Naim Süleymanoğlu'nu sevgi ve saygıyla anıyoruz.
Coşarken tüm Türkiye arkanızda, sen saldır sakın durma, bir zafer gönder bana. Artık duysun Avrupa bu kupanın yolunda, canların hepsi feda olur ay yıldızın uğruna.
İrem Yaman dört Ağustos bin dokuz yüz doksan beş yılında doğmuştur. sekiz yaşında tekvandoya başlamıştır. İrem Yaman iki bin on üç ve iki bin on altı yıllarında Hacettepe Üniversitesi'nden mezun olmuştur. iki bin on dört ve iki bin on beşte düzenlenen turnuva, turnuvaları kazanmış, şampiyonaları kazanmıştır. İrem Yaman iki bin on sekizde Çin'de düzenlenen şampiyonayı kazanan, kazanan ilk Türk kadındır. iki bin on sekizde yılın kadın sporcu seçilmiştir. Bize bu mutluluğu yaşattığı için çok teşekkürler.
Kupayı alsan da almasan da.
Gazanfer Bilge yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi dört yılında Karamürsel Kocaeli'de doğmuştur. Ne yazık ki yirmi Nisan iki bin sekiz yılında İstanbul'da vefat etmiştir. Hem bir Türk güreşçisiymiş hem de bir iş adamıymış. Ona saygılarımı sunarım.
Hep beraber birlikte çok güzeliz Türkiye.
Halil Mutlu, doğum tarihi bin dokuz yüz yetmiş üç, e, boyu bir buçuk metre, eşi Seher Mutlu, Bulgaristan göçmeni, Türk haltercisi, üç kez e, şa-, olimpiyat şampiyonu, beş kez dünya şampiyonu, on kez Avrupa şampiyonu. elli iki kilogram kaldırmış, elli dört kilogram kaldırmış ve elli altı kilogram kaldırmış. Toplamda üç yüz yirmi iki kilogram kaldırmış. Dünyanın gururu Halil Mutlu.
Ay yıldızım bir daha finallerin yolunda, zaferlerle coşkuyla dalgalansın şanıyla, şanla şerefle dolu.
Yaşar Erken dört yaşından beri kendini güreşe adamıştır. Doğum tarihi bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on bir Erzincan'dır. Maalesef bin dokuz yüz seksen altıda İstanbul sularında hayata gözlerini yummuştur. Ünlü sporcumuz her zaman kalbimiz.
Şakir Ercümen, dünya ve Türkiye dalış rekortmenimizdir. Resmi olarak altı adet dünya rekoruna sahiptir. Çanakkale'de dünyaya gelen milli sporcumuz Başkent Üniversitesi mezunudur. Yaşadığı astım rahatsızlığı nedeniyle spora başladıktan sonra su sporlarının birçok dalında şampiyonluklar elde etmiştir.
Ay yıldızlı asalet, bütünlüğün renkleri, birlik beraberliğin en güzel örneği. Türkiye, ay yıldızım bir daha finallerin yolunda, zaferlerle coşkuyla.
Kaya Alp, doğum tarihi on Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz, yaşı otuz bir, Yozgat doğumlu, boy bir seksen iki metre, kilo yüz otuz, eşi Zeynep Yılmaz, işi güreşçi.
Milli ruhlar, haydi milli takımlar, bayram olsun zaferler, şenlik olsun sokaklar, sarmalasın yurdumu ay yıldızlı bayraklar.